Merhaba, ben karma astrolog ve regresyon terapi uzmanı Sibel Tahtakıran. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu hafta sizlerle 22-28 Ocak haftasını konuşuyor olacağız. Gerçekten çok önemli bir hafta, çok önemli etkiler var. 25 Ocak'ta Aslan Burcu'nun 5 derecesinde bir dolunay yaşayacağız. Bu da özellikle bizim 11 Ocak ve civarı günlerinde başlattığımız, hayatımıza aldığımız, filizlenmesi için böyle tohum attığımız her ne varsa bunlarla ilgili artık bir tamamlanma süreci içerisinde olacağımızı bizlere gösteriyor. Tabii ki bu dolunaya Plüton'un da bir etkisi olacak. Kuvvetli bir dolunay hepimizin hayatında bir takım tamamlanmalara sebep olacak bir dolunay olacak. Şimdi eğer kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmanızı ve beğenme durumunuzda da beğenme butonuna dokunarak yorum yaparsanız beni çok mutlu ve motive edersiniz. Sizler için kaliteli içerik üretmeye çalışıyorum. Burada beni desteklerseniz gerçekten çok mutlu olacağım ve sizler için daha da kaliteli içerikler üretmeye devam edeceğim. Kendi haritalarınızla ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz astrohouses.com sitesinde ilgili bölümlere girerek buradan da kendiniz ve yaşamınızla ilgili çok detaylı bilgi alabilirsiniz. Bunun için sizler için hemen aşağıdaki bölüme tüm linkleri bıraktım. Şimdi bizler için bu 22-28 Ocak haftası ve Aslan Dolunayı nasıl geçecek onlara bir bakalım isterseniz. Merhaba sevgili Kova burcu ve yükselen burcu Kova olanlar, 22 Ocak Pazartesi günü Ay İkizler Burcu'nda başlıyoruz. Sevgili Kovalar, bu enerji sizin 5. evinizde etkili olacak. Ayın İkizler Burcu'ndaki seyahati iş arkadaşlarınızla iletişiminizin böyle hız kazandığı, bilgi akışının arttığı bir döneme işaret ediyor. Ancak bugün aynı zamanda Ay ve Neptün arasında bir kare açı olacak. Bu etki özellikle 2 ve 5. eviniz arasında gerçekleşecek ve bu durumda sizi yatırım konularında daha dikkatli olmanız gerektiğini işaret ediyor. Daha şüpheci bir tutum takınmak ve her şeye inanmak arasında dengeyi kurmanız gerekli. 23 Ocak Salı günü Venüs Oğlak Burcu'na bir geçiş yapacak. 12. evinizde zaten bir stelyum oluşuyor sevgili kovalar. Bu enerji 16 Şubat'a kadar da sürecek. Gizli ilişkilere, meditatif böyle şeylere çekilmeniz çok mümkün. İçsel keşiflere biraz odaklanmanızda aslında destek de sağlayacak ve bunu da bu yönde kullanmanız çok kıymetli olacak. Ancak bu dönemde dikkatli olmanız gereken nokta gerçeklerden kaçınmak ve hayal dünyanızın sizi yanılsamasına izin vermemek olacaktır. 24 Ocak Çarşamba günü ayın tamamen dolunay evresine geçiş yapacak ve 6. evinizde olacak bu gelişim ve özellikle sağlık ve günlük işlerle ilgili konuların vurgulandığı bir zaman dilimi olacak. Dolunay yaklaşırken yeme ve içme alışkanlıklarınıza da dikkat etmek çok önemlidir. Aslan Dolunayı 25 Ocak Perşembe günü 7. evinizde gerçekleşecek ve ilişkilerinizde bir tamamlanma dönemine de işaret edecek. Bu süreçte böyle duygusal kararlar alabilir ve partnerinizle olan ilişkilerinizi tekrardan gözden geçirebilirsiniz. 26 Ocak Cuma günü Merkür ile Şiron arasında bir kare açı yaşanacak ki bu da 12. evinizle 3. eviniz arasında etkili olacak. Bu dönem geçmişteki konuların böyle tekrardan gündeme geleceği, duygusal olarak gerçekten zorlayıcı olabilecek bir sürece işaret ediyor. İletişimde sorunlar yaşanabilir ancak bu dönemde geride bıraktığınız konularla yüzleşmek de çok önemli olacak. 27 Ocak Cumartesi günü artık Güneş ve Jüpiter arasında bir kare gerçekleşecek ki bu etki sizin ikinci evinizle 5. eviniz arasında meydana gelecek. Özellikle finansal konularda aşırı iyimser davranmaktan kaçınmanız çok önemli. Ardından aynı gün içinde Merkür ve Mars kavuşumu meydana gelecek ki bu da sözlü ve yazılı iletişimde çok dikkatli olunması gereken bir dönemi işaret eder. Zihinsel olarak böyle aktif olabilir ancak tartışmalardan mutlaka uzak durmalısınız. 28 Ocak Pazar günü Venüs ile Satürn arasında olumlu bir açı meydana gelecek ki bu açı da ikinci evinizle 12. eviniz arasında gerçekleşecek. Size güzel haberler, kalıcı birliktelikler ve düşündüğünüz projeleri böyle hayata geçirme fırsatı sunabilir. Bu süreçte böyle meditasyon ve içsel keşif pratiğine odaklanmak da sizlere çok olumlu sonuçlar verebilir sevgili kovalar. Umarım bu hafta sizin için güzel gelişmelerle dolu olur ve astrolojik etkileri en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Gezegen enerjilerini yönetebileceğiniz sizlere bir hafta diliyorum sevgili kovalar.